Bir başka hata. Anlamsız geri dönüşler. Süreç içerisinde bazen bocalıyorsunuz, sonra silkeleniyorsunuz. Diyorsunuz ki yeniden başlayacağım, bir gazla başlayacağım, daha iyi yapacağım. Ondan sonra o gazla tekrar çalışmaya başlıyorsunuz. Ya her seferinde de dönüp en baştan başlıyorsunuz. Neden en baştan başlıyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Çünkü en baştaki konular kolay. Onları yapabiliyorsunuz ya. Soru bankasını alıyorsunuz böyle oh gıcır gıcır yeni soru bankası. En baştan başlayıp böyle şakır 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 o ilk konuları, basit konuları çözebiliyor olmak hoşunuza gidiyor. O yüzden o flashbackleri yapıp geri dönüyorsunuz tekrar kendinize. Ya bu tekrarlar sizin kendinizi kandırmanızdan başka bir şey değil. Anlamsız geri dönüşler yapmayın. Yani siz o daha iyi yapabildiğiniz konulara geri dönüp dönüp tekrar baştan baştan çalışarak yaptığınız şey sadece iyi yaptığınız bir şeyi daha iyi yapmaya çalışmak. Yapamadıklarınız ne olacak? Siz yapamadıklarınızı öğrenmek için çaba sarf etmek zorundasınız. O yüzden ben bunlara anlamsız geri dönüş diyorum. En başa sarıp sarıp tekrar basit konulardan başlaya başlaya tekrar yapılmaz. Silkelendin, tekrar çalışmaya mı karar verdin? Sondan başa doğru döneceksin. Baştan sona değil. Baştan sona doğru bulunduğun yere kadar gelene kadar ben çünkü oradan da ileriye gideceğim. Sen orada da beni kaçıracaksın. Ama sondan başa doğru gidersen en azından beni kaçırmayacaksın. O yüzden anlamsız geri dönüşler yapıp da kendinizi kandırmayın. Basit konulara tekrar tekrar dönüp dönüp aa bak bir daha başladım ben falan filan deyip kendinizi kandırmayın. Bu da çok büyük hatalarınızdan bir tanesi.